Dawkins'le başlayalım. Dawkins demin e, evreni bir uzaylı yarattı, fizikçi yarattı diyenler var.
Uzaylı diyor.
Değişik.
Bilgisayar diyenler.
Bilgisayar yarattı. Şimdi bir kere Dawkins bu hassas ayar konusunda böyle bir problem olduğunu farkında. Yani o bu problem uydurmadır demiyor. Çünkü öyle diyenleri de gördüm. Yani e, şu anda yükselen bir yeni ateizm diye bir şey var. Bir de felsefi ateizm var. Yeni ateistler, şimdi nasıl İslam'da bir entelektüel İslam var, bir de radikal İslam var. Bunları birbirinin içine sokmamak lazım. Çünkü bunlar apayrı şeylerse de ateizmde de radikal İslam'a tekabül eden bir yeni ateizm var. Niye? Çünkü kendisi dışındaki insanlara tahammülü yok. Yeni ateistler dindarlara tahammülü yok. Dindarlar ne diyor? Yanılgı içindedirler. Geri zekalıdırlar, entelektüel problemleri vardır, bilim bilmezler, bilim düşmanıdırlar. Yani dindarları bir yok edilmesi gereken, din yok edilmesi gereken bir düşman olarak görür. Nasıl ki bir radikal İslamcı bütün Müslüman olmayan haricini ben keseyim, biçeyim gibi düşünen bir model varsa onun iş düşün karşılığı. Yani çıkayım bak farklı görüşler var, onlarla tartışayım, onlarla diyalog yapayım, onlardan da entelektüeller olabilir gibi bir anlayışı olmayan bir yapıda Dawkins. O bile böyle bir problemi kabul ediyor. Bazı new ateistler hiç kabul etmiyor. Şimdi komik olan ne? Şimdi onun verdiği şeye ben çeşitli felsefi itirazlar geliştirebilirim. Yani niye bu evrenin arkasında bir uzaylı olamaz? Uzaylıdan kasıt ne demek mesela? Fiziksel bir yapısı var mı? Kendisi mesela Tanrı'yı kim yarattı sorusunu soruyor. Benim için diyor açıklama olamaz. Tanrı'yı sen biraz aç bakalım diyor. E Dawkins kardeşim sen de bana bir uzaylı atsana. Sen bana beni irrasyonel buluyorsun Tanrı'yı dedim diye ama sen uzaylı getiriyorsun, açmıyorsun. Uzaylıya inanılabilir bakıyorsun. Uzaylıya inanan bir insan rasyoneldir diye görüyorsun. Kendin olabilir diyorsun. Buna inanan rasyoneldir. E Tanrı'ya inanan niye rasyonel değil? Yani o açıklamayı kötü, bunu iyi yapan ne? Önce sen bana söyle. Biz Tanrı niye olduğunu söylemek için farklı farklı argümanlar da geliştiriyoruz. Teist felsefeciler, iyi teist felsefeciler hiçbir zaman sadece hassas ayar var, aa Tanrı var. Evrenin zamanda başlangıcı var, aa Tanrı var. Ya da falanca bilimsel meselede bilmiyoruz, Tanrı var demiyorlar. İyi bir felsefeci bunu demez. Bunu diyen olabilir. Diyen olabilir. Şimdi her, her şeyi diyen var. İyi teist felsefeciler, Alvin Plantinga olabilir, işte bahsettiğim Maytol olabilir. İyi teist felsefeciler hiçbir zaman böyle bir iddiada bulunmazlar. Farklı argümanlar geliştirmeye çalışırlar. İşte bahsettiğim ontolojik argüman gibi, ahlak argümanı gibi. Tanrı'nın tutarlı olduğunu göstermeye çalışırlar. Tanrı'yı tanımlamaya çalışırlar. Bununla ilgili toplu, toplu, toplu bir literatür var. Ve bunların bir kısmı ciddi üniversitelerde çalışan ve herkesin saygı duyduğu insanlar. Richard Spilman, Oxford'da çalışıyor. Herkes saygı duyuyor. Alvin Plantinga, Amerika Felsefe Birliği'nin başkanlığını yaptı. Herkesin saygı duyduğu bir felsefeci.
John
Yani bunlar saygı duyulan, saygı görülen insanlar ve bunlar koca bir literatür geliştirmeye çalışıyor. Bunlar şeye inanıyorlar. Geri zekalılar, eksikler, şeyler koca bir literatür geliştirmeye çalışıyorlar. Ama o açıklamaya sen rasyonel bakıyorsun. Yani ben o açıklamasının Dawkins'in aslında ne kadar bu işi entelektüel düşünüp yaptığının bir göstergesi olarak görüyorum. Tanrı'ya kim yarattı soruyorsun, tanımını istiyorsun ki var. O, o okusa aslında onlara cevaplar da var, okumuyor. Literatürü çok az biliyor. Tanrı yanılgısı din felsefesi literatürünün hiçbir şekilde yansıtmaz. Hiç bilgi yok ya. Hiç onu okuyup ben ateist şey var. Michael Ruse çok ünlü bir ateist felsefeci. Dawkins'in kitabını okuduğum zaman diyor, ateist olduğumdan utandım. Nasıl ki ben mesela bir Müslüman olarak bir radikal İslamcı gördüğüm zaman utanırım yani. O da öyle utandım diyor. Niye? Çünkü hiçbir, yani sen Tanrı'nın varlığı aleyhinde kitap yazıyorsun, hiç argümanları okumamışsın, hiç Tanrı'yı nasıl tanımlıyor bu insanlar, bu felsefeciler ne diyor hiç okumamışsın, kendin bir şey yazıyorsun. Ve bununla bitirdiğine inanıyorsun ve onları geri zekalı ilan ediyorsun. Yani burada dediğim gibi özellikle o, o, o bir ihtimal hassas ayar argümanını savunan kişi dediğim gibi farklı argümanlar getirip Tanrı'nın başka şeyleri de açıkladığını, uzaylının açıklayamayacağını cevap vermeye çalışabilir. Evrenin başlangıcı işte ahlakın oradan açıklanabileceğini düşünen var. Mesela benim bahsettiğim ontolojik argümanı geliştirip Tanrı'nın var olduğunu göstermeye çalışabilir ki bir uzaylı da olabilir. Tanrı uzaylı yarattı, belki uzaylı şey yarattı. Yani bunlara prensipçe itirazımız da olmak zorunda değil ama Dawkins'in bu şey izahı bence Dawkins'in gerçek yüzünü gösteriyor. Buna çok dikkat etmek lazım. Bir, samimi değil. Tanrı kim yarattı soruyor. Kendisi cevaplarına sormuyor. Ve kendisi onu mantıklı bir izah olarak görüyor ama Tanrı'ya insana inanan bir insanı geri zekalı olarak görüyor. Bence bu o konuda net bir şey. Başka